Merhaba sevgili gönül dostlarım. ZamansızTarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişinin benimle ilgili, yani sizinle ilgili gerçek niyetini ve duygularını ne olduğunu öğrenmek için kartlarımıza danışacağız. Bu açılım zamansız bir zamana niyetlidir. Karşınıza ne zaman çıktıysa o anın enerjisiyle uyumlanmanıza niyet ediyorum. Almanız gereken mesajı karşınıza çıktığı anda almanıza niyet ediyorum. Kolektifime beni takip edip kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan bütün gönül dostlarım dahildir. Başlayalım. Bu kişinin sizinle ilgili gerçek niyeti nedir? Gerçek duygusu nedir? Evet, niyeti kısmına baktığımızda arkadaşlar, şimdi bu kişi sizden bir eşitlik bekliyor, bir adalet bekliyor. Sizinle ilgili aslında istediği, düşündüğü şey aynı şekilde sizden karşılık alabilmek, sizinle sıfırdan yeni başlangıçlar yapabilmek, sizinle tutku dolu, tutkuyla yeni adımlar atabilmek. Aslına bakarsanız bu kişi sizin geçmişinizden bir kişi de olabilir. Sıfırdan yeni başlangıçlar, işte tutku dolu yeniden adımlar ve karşılık, duygularına karşılık, adalet, duruma adalet. Muhtemelen geçmişiniz olan bir kişiden bahsediyoruz şu anda. Ve sizinle yeniden başlangıç yapmak isteyen, sıfırdan başlamak isteyen bir kişiden bahsediyoruz. Peki bu kişinin gerçekteki duyguları nedir? Şimdi geçmişte bu kişiyle hiç olmayacak bir zamanda, hiç olmayacak şekilde belki de bir araya geldiniz. Ama sonrasında aniden hiç beklemediğiniz bir şekilde veya karşınızdaki kişinin hiç beklemediği bir şekilde ani bir şekilde ilişkiniz bitmiş, sonlanmış. Beklenmedik bir yıkım. Yani ilişkinizde yaşanan şey tam olarak bu. Belki sebebini bile bilmiyorsunuz. Hiç aklınıza bile gelmemiş. O gün onu niçin yaşadığınızı hiç anlayamamış bile olabilirsiniz. Ama şu anda istediği kupa onlusuyla sizinle mutlu bir birliktelik. İlişkinin bir üst aşaması. Ayrıysanız barışmak, birlikteyseniz ve aranızda sorunlar varsa bu sorunların çözüme ulaşması, herhangi bir sorununuz yoksa işte ilişkinin bir üst aşama dediğim, örnek veriyorum nişanlanma gibi, evlenme gibi daha ileri bir adıma taşınması gibi bir durum söz konusu burada. Peki bu kişi sizden ne bekliyor diye soralım. Bu aklınızdaki kişinin sizden beklentisi.
Yani belki şu anki davranış ve tutumunuzdan, belki söylediklerinizden, belki yaptıklarınızdan pişman olmanızı, bundan üzüntü duymanızı istiyor. Bu sizin aranızda bir denge kuracak diye düşünüyor. Yani bu denge aslında duygusal bir denge. O size nasıl yaklaşıyorsa siz de aynı oranla ona yaklaşın istiyor. Veya sizin davranışlarınıza bakarak kendi adımlarını daha dengeli atmaya çalışıyor. Ama istediği şey tam olarak bir değnek kraliçesi. Tutkulu, arzulu bir kadın. Aşk dolu, sevgi dolu bir kadın. Peki kendisi ne yapacak? Size adım atacak mı? Size şu an kartlarda çıkan duygu ve durumları yansıtacak mı? Kendisi ne yapacak? Nasıl bir adımı olacak? Evet, şu an cimri davranıyor muhtemelen. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani para dörtlüsüyle maddi ve manevi cimrilik, duyguları varsa bile göstermeme, bir ego yapma, ego savaşı. Burada kupa dokuzlusuyla aslında siz onun dua ve dileğinin karşılığısınız. Hani sevginin artık yüksek bir noktasındasınız. Size hissettiği şeyler duygularının yüksek noktası. Ama şu iki kartta oturuyor, görüyor musunuz? Yani şu an, geçmişte ve şu an böyle oturan, durağan, herhangi bir adım atmayan, herhangi bir hareketi olmayan bir enerjide olabilir bu kişi. Ancak aşıklar kartıyla bir seçim yapacak. Seçim sizden yana olacak. Bu kararı vermesi çok da uzun sürmeyecek. Tabii burada karşınızdaki kişi veya siz İkizler Burcu'ndan olabilirsiniz. İkizler, Terazi, Kova Burcu'ndan da olabilirsiniz. Ama herkes için geçerli tabii ki açılımımız. Şu an bu videoyu dinleyen, şu an bir şeyler duymaya ihtiyacı olan herkesi kapsıyor. İkizler Burcu'na da daha fazla hitap ediyor diyelim. Sevgili dostlarımız, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşmayı ve güzel enerjilerinizi bize aktarmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.